Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte normal bir Minecraft dünyasında bu biyomda, yani nasıl desem, bu biyomda bir
Şimdi benim anladığım, siz senaristlik istediği sahneyi
şey bulacağız. Neydi onun ismi? Bu biyoma ait bir köy var mı? Onu arayacağız. Aa!
çıkabilecek birini yetkilendirebilirsiniz.
O neydi ya?
Bir dakika.
Tost yiyecekler.
Suçlanıyor muyum ben şu an?
Şimdi gidelim bakalım.
Üretiyoruz, fikir
Ah ah ah, bebek panda. Arkadaşlar bebek panda buldum. Merhaba tatlı şey.
Burada burada.
Anne ne ara yaptın bu çayı? Var mıydı? Çok çabuk olmuş, onu diyor.
Hop hop, şuraları kıralım. Ben bir Tarzanım, Tarzan. Oh.
Harikaymış. Bence bunu deneyelim.
Ay ne oluyor? G-Man? O nereden çıktı ya?
Kabinler hemen şurada solda.
Brrr, bir dop dop dop, şaka şaka.
Bakalım önce kim yiyecek?
Bakalım bakalım, arkadan televizyon sesi geliyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ben şehir dışındayım. Evimde değilim. Ah ya bu ne? Bu ne arkadaşlar? Aç diyeceğim bir dakika. Abi bir dur. Uçan tuvalet nedir? Nedir bu? Fly tuvaletmiş. Ah Cimen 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 Cimen. Buraya kadar şık şey yaptılar herhalde, aynen. Envanterimde şöyle bir şey gördüm.
Anne.
Ay bir dur ya. Arkadaşlar. Şu pandayı öldüreceğim derken bu adam bana panda öldürdüğüm için elimde bir one tuvaletle kameraman var. Ay Cimen. Arkadaşlar yanlış buralar. Brrr, şıkbi tap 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 yeş yeş.
Örtülerin üstlerine koymuş anneannesinin örtülerini.
Brrr, brrr, brrr. Şıkibidi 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 brrr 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 şıkibidi.
Yiyecek mi? Bu mu onlar anneciğim? Ha?
Toz.
Dursun mu?
G-Man tarafından katlediliyorum hep.
Tost diyor. Gel o zaman buraya gel.
Bir tane tuvalet koydum. Kime bakıyorsun abi? G-Man var. Ona mı bir şey yaptım? Kameraman var. Onu da bak bakacağım da. Arkadaşlar bir dakika da yani ben şu an modlu dünyama girmedim. Ya yanlışlıkla modlu gün dünyama girsem bile iyi olmuş yani. O zaman biz de Skibidi tuvalet videosu çekelim hemen karakterlerimi gösteriyorum arkadaşlar. Bazen bu karakterlerle sunuculara giriyorum. İsmimi de şuradan bakın. Madem biz Skibidi tuvalet oynuyoruz, kameraman olalım bir de. İsmim de burada. Minecraft Bedrock oynuyorum. Sunuculara girip bakmak isterseniz tam olarak Perşembe günü sunucuya gireceğim arkadaşlar.
Seninle savaşacak birisini buldum. Oo, benimle aynı resmen ya. Ya benziyor da. Anam benziyor. Tupac var çünkü. Adamı bin kat uyu. G-Man şu an şuna sıkıyor ya. G-Man, G-Man, G-Man dur G-Man. Burada da oh, burada eski upgrade G-Man var. Burada da normal es, en ilk çıkan G-Man var. Yani ilk G-Man var. Arkadaşlar. Let's
Şunları
Ya bazen böyle videolarımı izliyorum, utanıyorum. Sizde de böyle bir şey var mesela, diyelim ki aramızdan belki birisi video çekiyor. Bana aboneliklerden birisi belki video çekiyor. Yani izliyorum böyle fotoğraf, hani çekerken fotoğraflara geliyor ya. Fotoğraflardan ilk önce izliyorum, böyle bir utangaç oluyorum şunları söyledikten sonra. YouTube'da da izliyorum, böyle utangaç oluyorum.
Toz.
Mesela yanımda annem izliyor ya benim videomu.
Anne bu da ya.
Çok utanıyorum. Anne ne yapıyorsun ki ya? Yok tek tek diyorum falan böyle. Yani öyle nedense utangaçım ya birazcık şu durumlara.
Hayır.
Sadece ben bu duruma utangaçım yani. Hani falan falan neyse yani karpuz
Bunu ben yemek
karpuz buldum arkadaşlar.
Bu kızdan geldi.
Ben bu biyomu çok seviyorum. Bu biyoma ait bir köy olmalı. Çünkü bu biyomda Cromlex var. <laughs>
Sen kıyafetlerini ne zaman
Cromlex, Cromlex, Cromlex abi. Ha, Cromlex, Cromlex, Cromlex.
Bunun çocuğu muydu?
Cromlex.
Sizin ya.
Cromlex, Cromlex.
Çocuğu iki yaşındayken kaçırdı birileri. Şu an çocuk beş yaşında yeni bulundu. Anne babayı tanımıyor.
Burada da Cromlex var.
Sonradan ayrıldılar mı bunlar? Boşandılar.
Arkadaşlar ben şu an
Anne toz.
öbür Cromlex için arıyorum.
Anne toz.
Cromlex, ah Cromlex. Gel Cromlex.
Ceylin boşandıktan sonra
Cromlex,
Anne toz.
kızı ayrılınca hayıflandı.
Cromlex işte her neyse.
Anne.
Cromlex, Cromlex.
Anne toz.
Besledim. Sen beni takip etmiyorsun ama o benim boynumda. Spotify yazısını silebilir miyim?
Çok sert.
İşte sıcak.
Yeni tohum buldum.
Ben de tamam. Elinize sağlık.
Tamam kanka, ben de bakıyorum şimdi. Dünkü ödev değil mi?
Aa, yeni kr krallık. <gasps> Bu da hem en sevdiğim.
Gerçi gözü korktu ama yine de belli olmaz. Ergen.
Öbürü de geldi mi omuzuma? Merhaba tatlış.
Genç bu oğlum, genç. Hatalarla büyümeye ihtiyacı var.
Ah.
Şey çok belli ya.
Yusuf peygamberin Yusuf olacağını bilselerdi adamlar mıydı onu böyle kuyuya?
Besle. Öbürü nerede öbürü?
Ha? Hata işte. Yükü vermek yakışmaz bize.
Ya aynı mı?
İnşallah öyledir.
Boşuna harcamış olmayayım. Aynı tavuk mu bu?
Ne var etme? Ne var etme toparla. Balıkçılara, parlaya, turşuya. Yaramazlıkları ne nedeniyle onlar? Adam oldular, iş güç sahibi oldular.
Anneler, anneler, anneanne tarafı.
Büyüdüler.
Nereydi?
Sancı iyidir.
Yeni Zelanda mı?
Çocukların büyüdüğüne işaret.
Nereydi? Ben de Amerika'da bir yerde San Francisco'da.
Sen merak etme, onun mayası sağlam.
Ama neydi kızım bir şey denir diye.
Sen öğrettiğine göre.
Anne.
Arkadaşlar.
Yok.
Şurada bir şey var, şurada bir şey var.
Anne.
Koyun muymuş ya?
Ben de girsem.
Arkadaşlar çıktım ben buraya.
Telefonla konuşuyorum ben.
Öyle bir şey bence.
Yöresine geleceğim şimdi.
Ceyda Ceyda. Hayır.
Ne almışım?
Baba
Kız nereden buldun bunu?
Ha. Yeni Zelanda kızım.
Bahçede nerede bir yakalayacak.
Çocuk bağdan belli anne ya.
Kızım Can abiye aldım ben bunu. Sürpriz. Can abine oyuncak olarak aldım. Tamam mı? Ee, hani bir bebek gördük seninle.
Uzun vücut.
Geçen gün bana göstermiştin bunu alalım diye değil mi?
Profil baba.
Onu alacağım sana yarın getireceğim. Tamam mı? Söz veriyorum yarın getireceğim. Ee, bu Can abinin hediyesi aramızda kalsın kimseye söylemesin.
Ha?
Anlaştık mı?
Herkes de çok
Aferin benim kızıma. Sen şimdi git.
Beyza oynarken adamlar çok
Kamil'e geleceğim. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi prenses.
Saati yetmiş üç bin olarak ayarla.
Oturan adamların
Ben karakter değiştiriyorum.
Bildiğin böyle mesela
Bu da troll için.
Batamıyor da
Başlasın.
o insanlara bak.
Okuluma arkadaşlarım falan özlemişim galiba ya.
Okulun dört bir yanında güvenlik kamerası görmüştü yavrum. Balık sadece bir nostalji yapsan.
Kara sevdalı adamı belli.
Ben de kızım.
Emir. Elif Mihracığım gel tostunu al teyzeciğim. Gel al.
Bu videoda herkesin sesi çıkacak arkadaşlar illa. Woohoo.
Kerem Asaf sen yemeyecek misin? Sen de var.
Yiyeceğim, ben bekliyorum ya. Ve vermenizi bekliyorum. Vermenizi bekliyorum. Aa, aa.
Oğlum ocak geçin şuraya gel.
Aa, artık zombiler yanarken bize vurunca biz de yanıyoruz, doğru ya.
Ilgaz şuna bak.
Ne oldu?
Kuşçuklar.
Ölecek gidecek buz gibi olacak.
Servet'in düştüğünü ben gördüm. Engin sonradan geldi. Yani okulda bile değildi. Resmen bana yalan söylemiş. Pis yalancı ya.
Şu zombi. Bebek zombi sesinden.
O en başından beri kalmış.
Adamın ölümüne sence bir parmağı olabilir mi?
Gidip haber vermiş.
A F K kalıyorum arkadaşlar.
Tartışıyor gibiler baksana.
Tülin'in hamile olduğunu da söylemiş olabilir. Tutturmuştu zaten söyleyeceğim diye.
Yani onu bilmemizin imkanı yok.
Arkadaşlar ben yokum, A F K'yım. Bir şey olursa ekran falan kıpırdarsa söyleyin.
Servet'in de tırnaklarından Tülin'in doku kalıntıları çıkmıştı.
Kolunun kısası uzun olması.
Yanımda kardeşim var, o dokunuş, dokunabilir.
Yine adamı değiştirdi, yine birilerinin ölümüne sebep oldu ya. Ve yıllarca bunu benden gizlemiş pis yalancı.
Sonra anlamadım o nasıl bir araba.
Böyle böyle mezarlıktan alıp bu
Önce ben
Konuşmaya başla.
suratından geri atmak istiyorum şu kuralları. Ya bu hep bu kadar kötü biri miydi?
Ama sonra anladım.
Ben mi göremedim? Ben aptal mıyım acaba ya?
Sonra
Bazı insanlar
Arkadaşlar
ben
ki bunlar çok yakın insan olabiliyorlar.
şimdi
Sevimlilik maskesiyle iyilik meleği görüntülerinin altında karanlıklarını saklayabiliyorlar.
Şu tostlarınızı alır mısınız artık?
Ki kendilerinden bile saklamaya çalışıyorlar.
Ben yiyeceğim.
ben hesap
Bizim karanlıklarımızı
Vallahi
Gel al.
kaybedecek şeyleri olsa bile işte öyle olmadan yakında durmak istemediğimiz için gözlerimizi kapıyoruz.
ama ben buradayım. Çok sıcak ama
Örtüyü de çek.
Ama sabahın yakınındaki bir olduğunu kabul edemiyor.
su benim.
Bırak bir gün karanlıklarıyla bizi vurmaya kalkarlarsa işte o zaman dayanıyoruz.
Altını olan. Üstüne ve altına.
Kim
İşte benim de Evde aynı değil.
Ben de şimdi aç.
Arkadaşlar abim dedemden alın.
Yıldırma.
Abim dedemden alın. Sakara
Teşekkür ederim Engin. Beni çocuk gibi kandırdığın, dalga geçer gibi davrandığın için çok teşekkür ederim.
Ne? Arkadaşlar öyle.
Sen ne zamandan beri Tülin'in Masum'un yanında saklardın?
Yandan da mıydı? Evin Babam acı
Sırf bana inanıyor, gıcık olsun.
Evin
Peki.
Sak, sıcak da.
Ankara'da
Yani
Arkadaşlar sıvı tuvalet aklında.
Topluyor. Sesli ver ona.
Sinirletiyle konuşuyoruz sonra.
Geldim arkadaşlar ya. Ta kardeşim telefonu almış ya. G-Man'in yanına nasıl geldin sen? G-Man'in yanına gelmiş arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum.